İyi akşamlar arkadaşlar.
Buyurun hocam.
Bugün zor bir deplasmanda önemli bir üç puan aldık. İyi oynayarak, daha doğrusu ilk yarı iyi oynayarak attığımız iki gol, atabileceğimiz üç dört gol vardı, değerlendiremedik. İkinci yarı iki sıfır sıfırın rahatlığı oldu biraz. Rakibe topu bıraktık, rakip oynadı. Ee, kalemizde üç dört pozisyon gördük. Görmemiz gereken pozisyonlar. Tabii bizim e, konsantre olmayışımızdan gerçekleşen pozisyonlar oldu. Ee, bu zaman zaman büyük takımlarda maalesef oluyor. Ama ikinci yarıda yine iyi bir mücadele futbolcularımdan ve kalecinin hatasından da olsa yakaladığımız üçüncü gol oldu. üç sıfır kazandığımızdan dolayı e, mutluyuz tabii.
Sorularımız var mı arkadaşlar?
Efendim?
Pelkas'ın durumunu soruyor. Pelkas mı? Pelkas'ın durumunu soruyor hocam.
Pelkas şu an e, e, bilincini kaybetmişti. Şu an ama iyi haberi geldi. E, benim de bilgim bu kadar şu an.
Başka sorumuz var mı? Yoksa basın tribünden bir tane soru var hocam. Devrim Zengi, Beyaz T V. Galatasaray ile aynı puanda Beşiktaş'tan sadece iki puan geride olmanıza rağmen çok eleştiriliyorsunuz. Bununla ilgili ne söylersiniz?
<laughs> Buna daha önce cevap vermiştim biliyorsunuz. Ee, beni her zaman eleştirebilirler. Eleştiriye açız. Ama bel altı olduğu zaman sıkıntılar doğabilir. Futbolcularımı her zaman dedim rahat bıraksınlar. Bizi eleştirsinler. Ee, sonuçta bu takımın başında ben varsam e, ben sorumluyum. Oyundan, skordan. Dediğim gibi beni herkes eleştirebilir. Eleştiriye açığız. Ama bel altı olduğunda o zaman olay biraz farklı yöne doğru gidiyor.
Hocam sorunun ikinci bölümü deplasmanda otuz beş puan topladı Fenerbahçe. Aynı başarıyı iç sahaya neden yansıtamadı diye sormuş.
Evet, deplasmanda daha rahat oynuyoruz. Ee, evimizde o rahatlığı maalesef e, gösteremiyoruz. Nedenleri güzel. Nedenini biz de düşünüyoruz. Üzerinde çalışıyoruz. Aynı futbolu evimizde de oynamaya çalışıyoruz. Zaman zaman oluyor, zaman zaman sıkıntı çekiyoruz. Ama bunu üzerinde çalışıp düzeltmeye çalışıyoruz tabii hep birlikte.
Teşekkür ediyoruz soru yoksa.
Sağ olun.
İyi akşamlar.